Hepinize selam. Samsung Soundbar Q dokuz yüz doksan F en son çıkan model. Arkadaşımıza hayırlı olsun. Subwoofer çift taraflı, çift bobin. Ortada çakışmıyor kesinlikle. Bunun videosunu izlemiştim zaten. Türkiye'de incelemesini çekeni görmedim daha. Şöyle iki tane kule tipi hoparlörü var. İsterseniz bunları arkaya sabitleyebiliyorsunuz. Bu şekilde bir bası mevcut. Yaklaşık bir yedi yüz elli watt, yedi yüz seksen watt arasında bir şeydi. Mükemmel, muazzam bir sesi var. Ee, şu anda kırk üç ile kırk beş bin T L bandında muazzam bir ses kalitesi, kalitesine sahip. D T X, Dolby Atmos, Dolby Vision, bütün ses kodeklerini desteklemekte hemen hemen. Ufaktan gerçi ezan okunuyor. Size bu şekilde daha detaylı incelemesini ileteceğim. Böyle de bir kumandası var. Çok güzel. İnce bir kumanda. Pille çalışıyor. Kutulaması falan da güzeldi ama eski tarz karton kutu. Kesinlikle reklamlı siyah bir kutu değil ya da beyaz bir kutu değil. Kutulaması sağlam ama kutulaması reklam açısından kötüydü. Onun dışında cihaz muazzam, kalitesi falan mükemmel. Büyük ihtimal ahşap, e, sert birinci kalite plastik ve metal alaşımı mevcut. Aynı şekilde. Bunda sadece üç tane, e, kolon tweeter mid burada yanlarda ve üstte olduğunu biliyorum. Çıplak halini görmüştüm. Böyle bir Bluetooth tuşu mevcut. Ses açma, kapama. Yine buradan Q R kodla bağlanabiliyorsunuz cihazınıza. Mükemmel cihaz. İsteyen herkese nasip olur inşallah.